Zırlama, kıracağım bacağını. Ne yaptın lan? Allah cezanı versin.
Merhaba.
Uyandım sandım ama rüya görüyorum galiba.
Kimse var mı içeride?
Yok, gel. Hayrola? Süngün düşmüş bakıyorum. <laughs> Ne oldu, cicim ayları bitti mi? Vay be! Kürkçü dükkanına döndün sonunda ha. Sana dedik fazla hayale kapılma diye. Bu ne?
Bak bakalım ne? Hepsi senin. Sen de İstanbul'a ilk geldiğinde böyle bir yola düşeceğini bilmiyordun. Zararın neresinden dönersen kârdır. Bırak artık bu işleri.
Ne diyorsun kızım sen?
Bu yol yol değil Sami, sen de biliyorsun. Al bu parayı dön memleketine. Orada bir iş falan kurarsın kendine. İnsan gibi yaşarsın.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya daha ne kadar Bilal gibi heriflerin maşası olacaksın? Ha? Bütün pis işlerine koşturacaksın, kullandıracaksın kendini. Bak ben sana başını yeniden kaldırman için bir fırsat veriyorum. Sen de kendine bir şans ver.
Nereden buldun bu parayı? Ha? Mustafa köşe mi oldu? Ne dümen döndürüyorsun sen ya?
Ben kendimi kurtardım Sami. Yakında gidiyorum buralardan. Sen de git, sen de kurtul. Çık şu pisliğin içinden. Temizle kendini.
Sen ciddisin. Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte bir yerlere.
Mustafa ile beraber mi?
Hı.
Yalan söylüyorsun. Para verip seni başından attı değil mi?
Neyse ne işte. Memleketine döneceğine söz ver bana.
Ya şey, tamam da niye böyle bir şey yapıyorsun anlamadım yani.
Yıllarca beraber süründük seninle sokaklarda. Beraber çalıştık. Çok hırgür ettik. Emir kuluydun sen de, yapacağım bir şey yoktu. Çok eziyetini çektim. Ama insanlığını da gördüm. İyiliklerin hatırına bundan sonra senin için de iyi olsun istiyorum.
Ya sen Asu dağıttın beni vallahi.
Allah'a ısmarladık Sami.
Ya dur hemen gitme. Oturup konuşalım, ben de bir kendime geleyim.
Hoşça kal.
Ya sen var ya.
Bitti mi?
Evet yenge, her şeyi usulüne göre yaptık. İçin rahat olsun.
Sağ ol.
Sen sağ ol. Yakında geleceğim eşyalarını getirmeye.
Sana mı teslim ettiler?
Evet. Kıyafetleri var, yüzüğü var, saati var.
Öldüğünde parmağında mıymış yüzüğü?
Bilmiyorum ama... Galiba sana bir mektup yollamış.
Mektup mu?
Hapishaneden görevli biri bir mektuptan bahsetti. İçeride ona yardım eden adam ifadesinde söylemiş. Mustafa son bir mektup yollamış.
Bana mı?
Kim olacak yenge? Herhalde sanadır.
Tamam, sağ ol Serdar.
Konuşuruz. Duasını da yaptıracağım şimdi kasabadaki camide. Önümüzdeki hafta İstanbul'a geleceğim, görüşürüz. Bir şeye ihtiyacın olursa ara, çekinme.
Tamam, tamam sağ ol Serdar, hadi. Hadi görüşürüz. Bana mektup yazmış.
Tamam. Hadi eve gidelim de bebek üşümesin.
Postacı belki yukarı bırakmıştır.
Sami sen ne yaptın böyle ya?
Oy, oy, oy. Oğluşum. Hoş geldin evine.
Sami her şey için çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Karnın aç mı? Bir şeyler hazırlayayım mı sana? Hacer. Mektubu ne zaman gönderdiğini bilmiyoruz. Belki daha sonra gelir.
O mektup bana yazılmadı. Boşuna bir ses bekledim. Mustafa bana zaten söyleyeceğini söylemişti.
E tamam o zaman, bekleme artık onu.
İnsan bekliyormuş ama. Her şeye rağmen. Bir ses, bir veda bekliyormuş.
Ama bak üzme böyle kendini. Sonra sütün kesilir, yapma.
Ben çok yoruldum Sami. Biraz uzanayım ha.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.